Nobel diyetinde bugünkü özet şöyle, sabah karaciğer temizleme kürü iç, kahvaltı var, kahvaltıdan önce kefir iç, akşam yemeği var, akşam yemekten önce kefir iç, akşam yemekten sonra D3, K2 ve probiyotik iç, 6 adet siyah üzüm ye. Sabah erken saatlerde, tarifini verdiğimiz karaciğer temizleme kürü hazırlayıp, içiyoruz. Bundan bir saat sonra bol su içiyoruz. Sabah saat 10'dan sonra, daha geç bir saat daha da iyi olur, kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıya başlamadan önce bir şişe sade kefir içiyoruz. Kahvaltıda, dilediğimiz kahvaltılıklardan ölçülü bir şekilde yiyebiliyoruz. Ancak ekmek, şeker, tatlı ve kızartma yenilmeyecek. Dilersen, sadece yeşillik yiyebilirsin. Akşam saat 6 civarı, akşam yemeğimizi yiyoruz. Yemeğe başlamadan önce bir şişe sade kefir içiyoruz. Akşam yemeğinde bir tabak veya bir porsiyon yemek yiyebilirsin. Tek çeşit olacak. Sebze yemeği olması şart değildir ama sebze yemeği de yiyebilirsin. Ancak ekmek, makarna ve pilav yenilmeyecek. Yanında salatalık ve lahana turşusu mutlaka yemeni öneriyoruz. Yanında tarifini verdiğimiz salatalardan birisini yiyebilirsin. Meyve olarak, 6 adet siyah üzüm yiyebilirsin. Üzümün çekirdeklerini çiğneyip, kırarak ye. Yemekten hemen sonra 1 adet probiyotik içilecek. Gene yemekten hemen sonra 6 damla D3K2 vitamini içilecek. Günde 4000 adım yürümenizi öneriyoruz. Ağırlık kaldırma çalışmaları yaparsanız, kaslarınız erimez, yağlarınız verir. Bu çalışmaları evinizde de yapabilirsiniz. Gerekli videoları Nobel Diyet'te bulabilirsiniz. Kahvaltı ile akşam yemeği arasında canın her çektiğinde yeşillik yiyebilirsin. Yeşillik olarak, roka, maydanoz, dereotu, marul, salatalık, semizotu, Taze soğan ve nane öneriyoruz. Bu yeşilliklerden sevdiklerinden dilediğin kadar yiyebilirsin. Hepsini yemek zorunda değilsin. Gün içerisinde bol bol su içebilirsin. Özellikle açlık hissedince su içersen açlık hissi azalır. Çay, kahve ve soda serbestçe içebilirsin. Şekersiz ve sütsüz olacak. Ayran, meyve suyu, kola, limonata ve benzeri içecekler ise yasak. Akşam yemeğinden sonra kahvaltıya kadar bir şey yemiyoruz. Diyette en çok yapılan hata akşam yemeğinden sonra çok az bile olsa bir şeyler yemektir. Bu yağ yakımını ve kilo vermeyi engeller. Akşam yemeğinden sonra yiyeceğiniz bir adet bisküvi veya bir adet kuru yemiş veya az dondurma veya az meyve bile o gün kilo vermenize engel olur. Akşam yemeğinden sabah kahvaltıya kadar sakın bir şey yemeyin. Su, çay, kahve ve soda ise serbestçe içebilirsiniz. Nobel diyeti sağlıklı günler diler.